Aşı olmak isteyenler için randevu sistemi kullanıma açıldı. Peki nasıl randevu alabilirsiniz? İşte adım adım cevabı.
Koronavirüs aşısı olmak isteyenler için randevu oluşturmak da çok kolay. Hali hazırda hastanelerde muayene olabilmek için kullanılan mhrs.gov.tr üzerinden bu randevu sistemini oluşturabilirler. Eğer Mhrs şifreniz yoksa E-Devlet'ten de sisteme giriş yapabiliyorsunuz. Karşınıza aile hekimi randevusu al, hastane randevusu al diye iki bölüm çıkıyor. Hangisinden aşınızı yaptırmak istiyorsanız o bölüme tıklıyorsunuz ve karşınıza aile hekimi Covid-19 aşı diye bir bölüm çıkıyor. Ona da tıklayarak kendinize uygun olan bir gün ve saati belirleyerek aile hekiminize ya da seçmiş olduğunuz hastaneye giderek aşınızı yaptırabilirsiniz. Aşı yaptırmak için belirlenen öncelikli grupta değilseniz sistem size hiçbir şekilde o aşılama randevusunu vermiyor. Randevu almaya çalıştığınızda ise karşınıza Covid-19 pandemik aşılaması için belirlenen öncelikli grupta değilsiniz. Yeni öncelikli gruplar eklendikçe durumunuz yeniden değerlendirilecektir mesajı çıkıyor.
Sağlık Bakanlığı aşılama sürecinin aksamaması için tüm hazırlıklarını tamamladı.
Aşı randevunuzu internet üzerinden oluşturmak istemiyorsanız başka bir yolu daha var. Telefonunuzdan 182'yi arayarak sesli bir şekilde aşı randevunuzu da oluşturabilirsiniz.
Kamu ve özel tüm hastanelerde aşı odaları da hazırlandı. Bu odalara aşı yapılacak vatandaşlar birer birer alınacak. Biri hekim olmak üzere üçer kişilik sağlık ekipleri aşıları uygulayacak. Aşı yol haritasına göre 3 kişilik bir ekibin günde 200 kişiye aşılama yapması planlanıyor. Böylece günde 1500 kişiye aşı yapılacağı belirtiliyor. Sağlık Bakanlığı aşı uygulaması kayıtlarını ise Aşıla mobil uygulaması üzerinden tutacak. Buna göre önce Aşıla mobil uygulaması üzerinden aşının uygunluğu kontrol edilecek, kare kodu okutularak kaydı tamamlandıktan sonra aşı yapılacak. Aşı ilk olarak sağlık çalışanları, huzur evlerinde kalanlar ve 65 yaş üstü kronik rahatsızlığı olanlara yapılacak.
ودماغي بتعمل بام بام.